Safer ayındayız. Safer ayının ilk haftası. Asr-ı Saadet'te ne var bu haftaya düşen? Peygamber Efendimiz ve Ashab-ı Kiram'ın özellikle Beni Haşim ve Beni Muttalip'le ilgili boykot süreci devam ediyor. 3 yıl boyunca bu aya denk gelen 3 yılın içerisinde 7, 8 ve 9. yıllar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicretin 7. yılı Hayber'e yola çıkmıştı. Bugün itibariyle, bu hafta itibariyle Hayber'e ulaştı ve yaklaşık 2 aya yakın devam edecek bir süreç, farklı zamanlarda farklı kalelerin fethi söz konusu olacak. Esas itibariyle bugün biraz daha gönüller fethine bakan tarafıyla Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam huzuruna gelerek Müslüman olan 3 farklı isimden, 3 böyle önemli isimden bahsedeceğiz. Bunlar kaza umresinin akabinde 7. yılın içerisinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek Müslüman olan, teslim olan Halid bin Velid, Osman bin Talha ve Amr bin As. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunların geldiğini duyunca Mekke ciğerparelerini bir şekilde gönderdi anlamında bir beyanı var. Sevincini ifade ediyor. Bu Halid bin Velid'le ilgili belki daha önceki bir programda kısmen bahsetmiştik. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özellikle teyzesiyle evliliğin akabinde abisi yanındaydı o zaman, Velid İbni Velid, Peygamber Efendimizin Bedir'de esirlerden bir tanesiydi ve o gün Müslüman olmuştu. Aslında yine belki bahsini ettiğimiz başka bir şahsın üzerinden konu ettiğimiz bir konu vardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bedir dönüşünde esirlere iyi muamele yapılmasını, yediklerinden yedirilmesini, giydirdiklerinden de giydirilmesini söylemişti ashabına ve sahabe de bunu titizlikle uyguluyordu. Hatta orada kimin gönlüne kim daha rahat girebilecekse, önceden kimin kiminle hukuku varsa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekkeli bir esiri ona zimmetlemişti. Yahut da bir yahut da birkaç tane esiri zimmetlemişti ki gönüller fethi daha hızlansın, şiddet, hiddet, kin, nefret bir şekilde mazi olsun ve o insanlar da gönüllerini İslam'a açsınlar. Bu Velid İbni Velid'in de anlattığı bir hadise var. Diyor ki dönüş yolunda acıktık, yanımda bir şey yok. Beni diyor esir alan yahut da kendisine zimmetlendiği ismi kastediyor. Onun elinde bir şey yok fakat diyor bir avuç bir şey vardı. Mola verdiğimiz yerde kendisi yemedi, onu bana uzattı. Ben diyor utancımdan böyle baktım baktım yiyemedim. Ben de diyor yanımdakine uzattım. Sonra diyor bir müddet bekledim, baktım diyor o uzattığım yiyecek, bir avuç yiyecek 70 kişiyi dolaştı, tekrar bana geldi.
Müslüman oluyor malum. Müslüman olması da şöyle: Halid bin Velid'in iki kardeşi Medine'ye geliyorlar. Kardeşlerini esaretten kurtarma adına bedelini ödüyorlar. Bunu da belki başka bir programda bahsetmiştik. Zülhuleyfe'ye kadar geldiklerinde Mekke'ye giderken yolda diyor siz yola devam, ben diyor buraya kadar benim yolum başka bundan sonra. Hatta orada sordular yani neden daha önce Müslüman olmadın, bu kadar servet ödedik senin için, senin hürriyetin için, bu kadar malımız mülkümüz de gitmezdi. O zaman bir diyet borcunun olacağını, şu anda öyle bir bağının söz konusu olmadığını, kendi iradesiyle hür bir şekilde gidip de Müslüman olduğunu, kimseye karşı da bir diyetinin söz konusu olmadığını ifade ederek gelmişti. Halid bin Velid, daha doğrusu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kaza umresinden dönerken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Halid bin Velid'i ona sormuştu. Bu aslında üç tane şahsın üçünün de ortak özelliği şu: Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, daha doğrusu çok daha genelden baktığımızda Peygamber Efendimizin muamelelerindeki mülayemet, insanlara sertliklere karşı sertlikle mukabele etmemesi, kendine yakışanı yapması sürekli, duruşundaki itidal, bu insanlarda ciddi böyle dönüşüme sebebiyet vermiş. Hemen hemen böyle sonradan Müslüman olması sonraya kalan insanların hayatına baktığımızda hemen hemen hepsinde benzeri bir kanaati görüyoruz. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önceden başlayarak bu insanlarla yakın ilgilendiği, sertliklerine sertlikle mukabelede bulunmadığı, ayet-i kerimede ifade edildiği şekliyle bir de mülayemetle karşılık ver, belki 40 yıllık düşmanın 40 yıllık ahbabın olur anlamında bir duruşunun söz konusu olduğunu görüyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi, yani zaman itibariyle arada çok farklı zaman olmamasına rağmen bakın 2 yılın içerisinde Halid bin Velid'deki değişimi görüyoruz. Hatta 1,5 yıl, yani 1,5 yıl bile değil, belki 15 ay gibi bir zaman içerisinde ne kadar hızlı bir değişimin olduğunu görüyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir önceki hac mevsiminde umre vazifesini yapmak için Hudeybiye'ye doğru yola çıktığında, daha doğrusu Mekke'ye doğru yola çıkıp da Hudeybiye'de önünün kesildiği o yolculukta önün ilk kesen Halid bin Velid'dir Mekkeliler adına. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı böyle bir avuç insan namaz kılarken görmüş orada. Etrafındaki insanlarla, askerleriyle beraber ittifak edemediği için saldırma kararı veremiyor. Fakat şöyle düşünüyor. Muhtemelen kılınan namaz öğlen namaz, nasıl olsa bunların bir namazı daha olacak. Ben diyor hazırlık yapayım, herkes namazdayken, yani herkesin bir avuç böyle mekanın içerisine sığıştığı bir yerde işim kolay olur, saldırır, hepsini kılıçtan geçiririm. İkindi vakti namaza duruşunu fırsat bilerek saldırmak üzereyken Aslında Cebrail gelmiş ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a cephede namazın nasıl kılınacağını tarif eden ayet-i kerimeleri getirmiş. İlk uygulamasını orada yapıyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ashabını ikiye ayırıyor. Bir grup Peygamber Efendimizle beraber namaz kılarken diğer grup cephede nöbet tutuyor ve ikinci rekatta şahıslar değişiyor. Birinci rekatı kılanlar cepheye gidiyor. Diğer grup geliyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ikinci rekatı kılıyorlar. Halid bin Velid'in o gün emeli bir şekilde suya düşüyor. Hudeybiye boyunca Peygamber Efendimizin önünü kesme vazifesini Mekkelilerin verdiği dört kişiden bir tanesiydi Halid bin Velid. Ama işte 15 ay sonra Peygamber Efendimizin huzuruna geldiler ve o buzlar erimişti. Bambaşka bir kimliğe büründüler. Aslında geliş hikayelerine de baktığımızda şöyle bir süreç var. Halid bin Velid Mekke'de özellikle kardeşinin mektubu, abinin mektubu kendine geldikten sonra Peygamber Efendimizin iltifatlarını orada okuyor. Onun hakkındaki kanaatlerini orada görüyor. Sonra Safvan İbni Ümeyye eniştesidir, ona gidiyor. Safvan İbni Ümeyye'nin hatta şöyle bir sözü var. Ben diyor Mekke'de bir kişi kalsa Müslüman olmayan o ben olurum. Biraz büyük konuşmuş çünkü bu görüşmeden 2 yıl sonra o da Müslüman olacak. Sonra Ebu Sufyan'a gidiyor. O da o gün itibariyle hazır değil. Sonrasında kendisi yay olarak Peygamber Efendimiz'e Medine'ye doğru yola çıkıyor ve buluştukları yer aslında genellikle bizim zihnimizde hani Mekke civarında ya da Mekke'den ikisi beraber çıktı, sonra işte üçüncüleriyle beraber yolda buluştular gibi genellikle biliriz. Aslında buluştukları yer Merrü Zehran'la Medine'nin arasında bir yer. Üçünü yolun birleştirdiği yer orası. Yani Medine'ye kadar gelmişler aslında bireysel olarak ve Medine'de yan yana geliyorlar. Medine'nin hemen yakınında yan yana geliyorlar. Önce birbirlerini yoklayacaklar. Sen nereye gidiyorsun, sen nereye gidiyorsun ve her birisi kanaatini söyleyecek ve sonrasında birlikte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gidecekler. Öncesi itibariyle belki Amr bin As'la ilgili şunları söylemekte fayda var. Amr bin As Sehmoğullarından birisi. Sehmoğulları o dönemde Kureyş'in dış ilişkilerini üstlenmiş bir kabiledir. Aynı zamanda ticari işleri organize eden bir kabiledir. Zaten hani Amr bin As'ın o gün itibariyle 4 tane siyasi dahiden bir tanesi olduğu ifade ediliyor. Çekirdekten itibaren bu konular etrafında kendini geliştirmiş, pişmiş bir insan. Dolayısıyla Mekkeliler de Habeşistan'a Amr bin As'ı bu niyetle gönderiyorlar. Necaşi ile yakınlıkları var, arkadaşlıkları var. Hem bunu değerlendirme hem de tecrübesini bir şekilde konuşturma, işi risk etmeden Habeşistan'a giden insanları geri iade anlamında onu ve Velid İbni Muğire'nin bir oğlu var yanında. Ebu Cehil'in kardeşi Abdullah İbni Ebi Rabia gibi bir ekiple beraber gönderiyorlar. Habeşistan'a daha sonradan da gittiği anlaşılıyor. Hatta o gidişlerinden bir tanesinde Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam elçi olarak gönderdiği Amr İbni Ümeyye'nin de orada oluşuna denk geliyor ve onu görünce onu öldürme teşebbüsü var. Hatta arkadaşlarına söylüyor, bakın diyor, ben hani nasıl halledeceğim onu, boynunu nasıl vuracağım. Necaşi'den izin istiyor. Necaşi'nin ülkesinde olduğu için Necaşi ile arkadaşlıkları var, yani samimiyeti diğer insanlardan daha farklı olduğu anlaşılıyor. Peygamber Efendimizin elçisini öldürmek üzere Necaşi'den böyle bir izin talebi söz konusu olduğunda Necaşi'nin tepkisi hiç beklemediği şekilde oluyor ve elinin tersiyle böyle yüzüne yumruk savuruyor. Amr bin As'ın böyle yüzü kan revan içerisinde kalıyor. Muhtemelen burnu kanıyor. Elbisesi vesaire kan oluyor. Hatta sonrasında Necaşi elbise verecek, üzerini değiştirttirecek. Şimdi orada Necaşi'nin söylediği sözler aslında fitili ateşleyen sözler olmuş. Necaşi diyor ki, sen diyor Resulullah'ın elçisini mi kendine teslim edip öldürmeni talep ediyorsun? Yani ben nasıl böyle bir şey yaparım? Orada konuşmaları devam ediyor. Sen de Müslüman mısın vesaire. Necaşi'nin de Müslüman olduğunu ifade eden sözlerini duyduğunda dünyanın gidişatı belli diyor. Zaten Mekke bunca hadisede üzerine ordularla gitti, netice elde edemedi. Dolayısıyla bu işin sonu yok. Haklılık itibariyle durduğumuz yerde bir değer, bir kıymet söz konusu olsaydı biz bunları yaşamazdık diyerek aslında o gün itibariyle Habeşistan'da aklına koymuş ve Mekke'ye dönüyor ve Mekke'den Medine'ye teslim olmak üzere yola çıkıyor. İfade ettiğimiz gibi işte Medine yakınlarında bir yerde buluşuyorlar. Diğer taraftan Osman İbni Talha ile ilgili belki şöyle bir anekdot. Peygamber Efendimiz'e böyle çok kötülük, kötü söz söylediği bir yerde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, daha doğrusu olayı da biraz ifade edeyim. Salı ve Perşembe günleri Kabe'yi açıyorlarmış insanların ziyaretine. Çünkü Osman İbni Talha kabilesi itibariyle Kabe'nin örtüsü ve anahtarıyla ilgili vazifeyi, yani kapıyı herkese açmıyorlar. Sadece belli günlerde yahut da belli insanlara kapıyı açıyorlar. Bir de Kabe'nin örtüsünü değiştirme, bunların her birisinin kabileye getirdiği artı değer söz konusu. Bu vazifeyi yapan bir kabile. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da herkesin girdiği Kabe'ye açıldığı gün girmek istediğinde orada Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam olumsuz sözlerde bulunuyor. Osman İbni Talha, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona dönüyor mülayemetle. Yarın diyor göreceksin, yani Kureyş diyor teslim olacak, ben diyor bu anahtarı kime teslim edeceğime desen şahit olacaksın. Yani olumsuzluklara karşı bunların hepsinde kendi olarak duran bir peygamberi görüyoruz ve bu duruş karşı tarafı eriten bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Osman bin Talha o da karar vermiş, geliyorlar ve Peygamber Efendimizin huzuruna, hatta Ebu Enibe kuyusunda üzerlerini değiştiriyorlar. Efendimizin huzuruna çıkarken böyle yeni elbiselerle yoldan gelmiş olmanın olumsuzluklarını üzerinde taşımamak için yeni elbiselerle Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam huzuruna çıkıyorlar. Orada Halid bin Velid, tabii ki Peygamber Efendimizin yüzü bir anda böyle tebessüme dönüşüyor, iltifatlar ediyor. Halid bin Velid beyat ediyor, Osman bin Talha beyat ediyor. En sonunda Amr bin As Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden tutuyor, bir müddet bırakmıyor, bekliyor. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la göz göze geliyorlar. Aslında yüzüne bakacak halinin olmadığını da kendisi söylüyor. Çünkü o güne kadar yaptığı şeyleri mülahazaya aldığında mahcubiyet içerisinde göz göze geliyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adeta sebebini soruyor. Amr bin Las diyor ki benim bir şartım var. Müslüman olacağım ama bir şartım var. Peygamber Efendimiz de bunun ne olduğunu soruyor. Amr bin Las hatalarının, günahlarının affedilmesini talep ediyor. Günahlarının bağışlanmasını talep ediyor ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok meşhur beyanını bu vesileyle söylüyor. Bilmez misin ey Amr? İslam diyor kendisinden önce yaşanılan ne varsa her şeyi siler, süpürür. İslam'a girerken insan annesinden doğduğu gibi adeta tertemiz halde gelir. Bazı rivayetlerde burada iki tane daha unsur söyleyecek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunlardan bir tanesi hicret ki zaten hicret ederek geldiler ve Müslüman oldular. Artı iki demek. Bir de bazı kaynaklarda haccı ilave edecek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi sonraki hayatları itibariyle baktığımızda bu üç şahsın üçüyle ilgili de şu bilgiyi belki paylaşmamızda fayda var. Osman İbni Talha yaklaşık 8 ay sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethedecek ve Mekke fethinde kendisine teslim edilen anahtarları, hatta o anahtarları belki elde etmek için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın farklı insanları yönlendirmesi, talimat vermesi söz konusu. Önce vermek istemeyecekler ama alacak anahtarları ve sonrasında anahtarları Osman İbni Talha'ya verirken Az önce ifade ettiğimiz hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe'ye girmek isterken Osman İbni Talha bir şeyler söylemişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da anahtarları kime vereceğimi göreceksin demişti. Osman İbni Talha'ya teslim ediyor anahtarları ve Kabe'nin anahtarlarıyla ilgili vazife bu ailenin uhdesinde tekrar devam etmeye başlıyor. Halid bin Velid zaten yani İslam adına İslam'ın kılıcı olarak hepimizin bildiği bir hayatı yaşıyor. Fetihlerden fetihlere koşan bir isim olarak görüyoruz. Amr ibn As Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra uzun yaşıyor. Aslında 90 yaşlarında vefat eden bir insan. Hazreti Ömer'in onunla ilgili şöyle bir ifadesi var. Amr ibn As yaşadığı sürece idareci olarak kalması lazım. Potansiyelini görmüş. Hazreti Ömer gibi bir feraset Amr ibn As'ı erken keşfetmiş. Zaten Hazreti Ömer döneminde fütühatlara katılacak ve Mısır'ı fetheden insan olacak. Mısır valiliği yapacak, Fustat şehrini kuracak vesaire. Sonrasında hatta İslam'dan sonra baktığımızda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onu belli seriyelerde görevlendirdiğini de görüyoruz. Yani bu üç sahabinin üçüyle ilgili de böyle bir hususiyet söz konusu. Potansiyellerini İslam adına, o güne kadar İslam'ın karşısında duran bu insanlar o günden sonra İslam adına kullanmaya başlıyorlar. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu kumandan olarak tayin etmek istediğinde diyor ki sen hani gideceğin bu seriyeden aynı zamanda zaferle dönersin, ganimet de elde edersin, maddi imkanların bir şekilde daha da iyileşir. Ya Resulallah diyor, ben bunun için Müslüman olmadım ki, ben seninle beraber olmak için geldim buraya. Ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir beyanı var. Belki geneli ifade ederek isim söylemeden birçok insan diyor belki geldi teslim oldu, Müslim oldu. Fakat diyor Amr ibn Las mümin oldu. Yani kalbiyle, gönlüyle beraber gelip teslim oldu. Şimdi burada hani programı bitirirken belki Amr ibn Las'ın sonraki dönemde özellikle Hazreti Osman döneminde çok o çalkantılarda çok ciddi üzüntü yaşadığı, ağladığı, hatta Medine'yi terk ettiğini görüyoruz. Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye'nin arasındaki hadiselerde tercih itibariyle Hazreti Muaviye'nin yanında yer aldığına şahit oluyoruz. Ve <clears throat> bunları bir muhasebe adına hayatının son günü vefat etmeden önce şöyle bir muhasebeyle dile getiriyor. Diyor ki ben diyor hayatımda 3 dönem yaşadım. Bunlardan bir tanesi Müslüman olacağım ana kadar Resulullah'a karşı geçen bir hayatım vardı. Eğer diyor o günlerde ölseydim vay, vay halime. Yani işim bitik demekti. Sonra diyor geldim Müslüman oldum. Keşke diyor günlerde ölseydim. Sonrasında diyor idari işler, valilik, komutanlık, yani belli tercihlerde bulunma ki bu çok doğal bir şeydir. Risk alan idarecilik demek veya vazife demek risk demektir. Risk alan insanların hayatında bu türlü şeyler olur. Hayatımızda çok farklı şeyler de söz konusu oldu. Yani o mahcubiyetle Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gitmekten mahcubiyet duyduğunu, haya ettiğini ifade ediyor son dönemi itibariyle. Bazen yani güzel şeylerimizde ama bunların arasında tercihlerimizde belki de sahabi hassasiyetiyle meseleye bakarak bunları söylüyor. O muhasebesini ifade ettikten sonra beni diyor mezara gömün, üzerime bolca toprak atın, üzerimde diyor biraz bekleyin ki Rabbimin hangi meleği bana göndereceğini ben sizin desteğinizle belki o sıkıntıyı aşabileyim diyerek ruhunu teslim eden bir insan. Aslında kardeşi de Müslüman olmuş. Hişam kendisinden önce Müslüman olmuş. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hep der diyen, en fazla kötülük yapan, hatta Hilful Fudul'un müsebbibi olan birisinin oğlu aynı zamanda bu ikisi de. Hişam Habeşistan'a hicret etmiş. Ve bu ailenin bir ferdi olarak da İslam tarihinde çok önemli bir şahıs bizim karşımıza çıkıyor. Abdullah İbni Amr İbni As. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis yazma adına özel izin verdiği bir insandır. O gün itibariyle, o günden bugüne bize Peygamber Efendimizin Asr-ı Saadet'in bilgisini intikal ettiren bir sayfası söz konusudur. Abdullah İbni Amr İbni As'ın sahabi arasında ilim itibariyle öne çıkan ender insanlardan bir tanesidir. Babası bu kadar, dedesi daha doğrusu ekşi bir insan, babasının hayatında farklı kademeler olan bir insan ama oğlunun İslam'a olan hizmetleri bambaşka bir keyfiyet arz ediyor ki zaten babası Amr bin As'ın da Müslüman olduktan sonraki hizmetleri aynı şekilde. Aslında biz bu üç şahısta da şunu görüyoruz. Üç neslin üzerinden meseleye baktığımızda düşmanlıkta katı duran bir dedenin başlangıçta babasının peşinde giden oğlu ama işi fark ettikten sonra bambaşka bir kimliğe bürünen bir şahıs, arkasında da onun nesli itibariyle İslam'a hizmette en önü tutan insanların bir şekilde Olduğu bir fotoğrafa şahit oluyoruz ki Asr-ı Saadet bu fotoğrafın çok örnekleriyle dolu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle duruşundaki o kendi olma meselesinin karşı tarafı nasıl erittiğini biz bu üç örnekte de görüyoruz. İnşallah biz bunlarla bugünü noktalayıp haftaya bambaşka bir konuyla sizlerle birlikte olacağız.
Türkiye'nin manevi önderlerinden Fethullah Gülen'in yakın dava arkadaşı merhum Mehmet Ali Şengül Hoca'nın eşsiz hatıraları artık bir kitapta toplandı. Bu kitap sadece bir biyografi değil, aynı zamanda bir dönemin, bir mücadelenin ve insanlık için adanmış bir ömrün hikayesini anlatıyor. Mehmet Ali Şengül hayatı boyunca ilim ve irfanın peşinde koştu, İnsanlığa hizmet etmeyi kendine görev bildi, yaşatmak için yaşadı. Onun hatıralarında umut, sevgi, fedakarlık, sabır ve şükür dolu anlar bulacaksınız. Hatıralar Işığında Hayatım kitabını okuyunca hem tarihe tanıklık edecek hem de manevi bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu eşsiz eseri kaçırmayın.